Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Avrupa Ligi'nden üç Kasım Perşembe günü sizler için toplamda sekiz maç tahmininde bulunacağım. Bu sekiz maçı değerlendirirken en ideal tercihlerimi sizlerle paylaşıp bir de yine sistem kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerde de bulunacağım. Baktığımız zaman arkadaşlar YouTube'da biz genel boyutta tahmin ve analiz üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Kuponlarımızı aktif olarak katıl gruplarımızda veriyoruz. Katıl gruplarımız hakkında arkadaşlar detaylı bir videomuz var. Zaten kanalıma girdiğiniz andan itibaren en başta o video direkt gözünüze çarpacaktır. Veya katıl butonu tıkladığınız andan itibaren o videoya ulaşabilirsiniz. Orada geniş çaplı üç tane grubumuz var zaten. Yıldız Misli grubumuz. Yine ekranda görmüş olduğunuz Yıldız Misli grubumuzun kuponları e, güzel bir şekilde günü karlan yüzde yüz bir şekilde kapadık Yıldız Misli grubumuzda. Onun dışında N B A ve basketbol grubumuz var. Şu anda yine inanılmaz bir seri aldık. İnşallah böyle güzel bir şekilde devam ederiz. Zaten basketboldaki yaptığımız başarıları birçok arkadaşımız biliyor. Ee, biz inanılmaz işler ortaya koyan kanalız diyebilirim basketbol adına konuşacak olursak. Şu anda da videoyu gece saatinde çekiyorum. N B A maçlarını arkadaşlar takip edeceğiz. Çünkü böyle bu başarılar emek karşılığında oluyor. Öyle e, orana bakayım, öyle oynayayım. Bizim onlarla işimiz yok. Biz verdiğimiz emek her şey ortada. Tabii ki işin içinde şans var. Hepsi de yatabilir, hepsi de tutabilir. Bu verdiğim analizlerin, tahminlerin hepsi de yine aynı şekilde. Önemli olan minimal kazanmayı alışkanlık haline getirmek, kasa kontrolünüzü iyi sağlamak. Bundan hırs yaparak sabırsızca oynayan veya kendisine kota koyan her zaman kaybeder. Bunları da zaten gruplarımızda biz detaylı olarak anlatıyoruz. Amacımız ek gelir sağlamak, amacımız başarı. Baktığımız zaman arkadaşlar futbol grubumuz var. Bir de en alt paket futbol grubu. Temel iki tane kuponu var. Baktığımız zaman günün kuponu ve ekstra kupon futbol grubumuzun temel iki kuponu, yani beş yüz T L'ye bakiyeye göre zaten o gruba giren arkadaşlarımızın genelde bütçesi biraz daha düşük seviyede olan arkadaşlarımız genelde girdiği bir grup. O grupta arkadaşlar mesela günün kuponuna beş yüz T L kasaya göre yüz T L öneriyorsak ekstra kupona yetmiş beş T L öneriyoruz. Hiç olmazsa zaten arkadaşlar genelde ikide bir şeklinde e, futbol, yani en alt paket grubumuzda ikide bir çeksek bile ufak minimal e, kar marjı sağlıyoruz. Yıldız Misli grubumuz zaten oraya bütçesi iyi olan arkadaşlarımız için öneriyoruz. Katıl grubumuza arkadaşlar kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katılım sağlayabilir. Dediğim gibi telefonu iOS olan arkadaşlarımız her videoda söylüyorum. Katıl butonu görünmüyor. iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabım arkadaşlar. Buradan bizlere ulaşırlarsa ben onlara yardımcı olurum. Yani şunu da söylemek istiyorum. Son videomuza baktığımız zaman arkadaşlar Şampiyonlar Ligi, yani salı gününkü son videomuzda yine gayet başarılıydı. Sadece Leipzig mücadelesinin karşılıklı gol varını değerlendirmiştik. Diğer maçlarda başarı sağladık. Karşılıklı gol var Leipzig'e söylemiştik. Ne yazık ki dört sıfır bitti. Bir gol vardan döndü vesaire. Ee, sadece başarısız olan Tahminimiz o oldu. Onun dışında bakın iki üç gol Chelsea mücadelesinde, yine Chelsea mücadelesinde en ideal tercih karşılık e, düzeltiyorum sekiz buçuk korner üstü. Onun dışında bakın Sevilla'nın golü. Ben dedim bakın orada arkadaşlar güzel yüksek orandan Sevilla'nın golüne girdik arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Ee, onun dışında baktığımız zaman bunu da en ideal tercih olarak verdim. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar Sevilla'yı. Ee, onun dışında yine baktığımız zaman Juventus'un golüne girmemiz karşılıklı gol varı. Maccabi Haifa'nın yine karşılıklı gol varı. Yani videolarımda arkadaşlar sizler bu verdiğim tahminlerden aklınıza yatanlarla beraber zaten üç tane kombin oluştursan iki tanesi rahat gelir. Bunu da söylemek istiyorum. İlla burada bazı arkadaşlarımız videoyu sararak izlediği için ya şu verdiğim sekiz maçı adam şey zannediyor, kupon zannediyor. Dinlemiyor videoyu ki. Ya ondan sonra bir de şey diyor ya işte bak o verdiğim maç da gelmedi diyor. Bak hadi geldiği zaman niye yazmıyorsun? Hadi yaz salı günkü videomun altına yaz o zaman. Ya böyle insanlar gerçekten bir iki tane çıkabiliyor. Bizim videolarımızı genelde kaliteli arkadaşlarımız izliyor. Ya bundan öyle arkadaşlar ufak minimalden e, oynayın ve yüksek oranla oynayacaksan ufak minimalden oyna. Öyle bir anda kazanmak isteyen her zaman kaybeder. Öyle bir şey yok kardeşim. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Verdiğim maçların hepsi de yatabilir, hepsi de gelebilir. Benim temel boyutta burada verdiğim analizlere, tahminlere bakacağım. Tottenham'a iki bir skor dedik. Varsa YouTube mecrasında görebileceğiniz böyle bir e, Tottenham'ın en az iki gol atacağını söyledik. Yani bizim tabii ki her şeye en idealden gitmiyoruz. Ama bazı maçlarında e, ne şekilde çıkacağını öngörüde bulunarak, izleyerek, takibiyle bunların başarılarını sağlıyoruz. Zaten takip edenler görüyor. Hızlıca maçlarımıza geçelim. Başakşehir Hearts mücadelesi. Yani baktığımız zaman arkadaşlar temsilcilerimize öncelikle başarılar diliyorum. İnşallah bütün temsilcilerimiz güzel bir şekilde E, grupları e, tamamlarlar. Şimdi Başakşehir'e liderlik maçı. Tabii ki bunları söylememe gerek yok. Zaten birçok arkadaşımız takibinde bunların. E, burada tabii ki Hearts arkadaşlar yani e, grubun en e, avaraj takımı diyebilirim açıkçası. E, rahat bir galibiyet bekliyorum burada Başakşehir'den. Hani en ideal tercihten ne yapabiliriz? Ben çok hızlı bir Başakşehir başlangıcı beklediğimden dolayı bakın ev sahibi ilk yarı sıfır buçuk gol üstü iddianın yeni bir seçeneği. Bunu değerlendirebilirsiniz. Oranı cılız biraz arkadaşlar. Hani ben biraz daha ideale, biraz daha böyle bir altmışlara çıkmak istiyorum diyen arkadaşlarımız da Başakşehir kazanır ve iki buçuk gol üstü olurdu. Maç boyunca bekleyecek olan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Ama ben dediğim gibi ilk yarıdan Başakşehir'in en azı bir gol bulacağını bu maçta söyleyebilirim. Yani benim tahminim bu yönde. Bu da aklınıza yatıyorsa tabii ki bunu değerlendirin ama ben maç boyu bekleyeceğim diyen arkadaşlarımız da dediğim gibi ben zaten Başakşehir tarafından bile en az üç gol beklediğimden dolayı Başakşehir kazanır ve iki buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Monaco Kızıl Yıldız. Arkadaşlar baktığımız zaman bu mücadeleye gerçekten hani grupta şu anda yani bu grupta temsilcimiz yine Trabzonspor, Ferencvaros, Kızıl Yıldız. E, bu grupta hepsinin bir e, hedefi var diyebilirim. Hepsine arkadaşlar üç puan lazım. O yüzden güzel e, bir maç olacağını düşünüyorum Monaco Kızıl Yıldız mücadelesi. Tabii ki canlıdan biraz da arkadaşlar maçın gidişatına göre e, daha iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama ben burada açıkçası Monaco galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Ben burada Monaco galibiyeti bekliyorum ama bir sıfırı beklemiyorum. Yani bir sıfıra Monaco giderse Kızıl Yıldız da gol bulur. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. O yüzden ben Monaco'nun iki tane golünü alacağım arkadaşlar. Güzel bir oranı var. Aklınıza yatıyorsa aynı görüşteyseniz değerlendirin. bir kırk yedi yurt dışı ikamet eden arkadaşlar da bu oran daha yüksektir. Monaco'nun iki golü benim için bu maç için en ideal tercihim olacaktır. Trabzonspor Ferencvaros, e, baktığımız zaman öncelikle yine temsilcimize başarılar diliyorum. Açıkçası bu maç e, maç sonu bir görünüyor. Evet, Trabzonspor e, kendi seyircisi önünde statta full olacaktır ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ben yani e, Ferencvaros'un, o Trabzonspor'un hani son zamanlardaki maçlarını izlediğimiz kadarıyla arkadaşlar o boşlukları değerlendireceğini ve maç boyunca yenilseler bile yine en az bir gol bulacaklarını düşündüğümden dolayı bir daha Trabzonspor maç sonu bir o orandan riskine de girmeye değmez. Trabzonspor yense bile dediğim gibi iki bir, üç bir, hiç olmazsa dört bir, artık ne çıkarsa çıksın. Biz hiç olmazsa patlamaya yönelik bir bir de bitebilir. Ferencvaros iki bir de yenebilir, değil mi? O yüzden hani böyle bir patlamaya karşılık da ben karşılıklı gol vara yöneleceğim. En ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Feyenoord Lazio mücadelesi. Lazio Köln, bunlar benim Avrupa'daki arkadaşlar gerçekten kara liste takımlarım. Yani Avrupa'da farklı oynuyorlar ama bu maç için biraz daha farklı konuşacağım arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman ikisi de e, baktığımızda hani birincilik için e, kıyasıya bir maç olacaktır. E, grup birinciliği, yani son on altıya kalmak için. E, ama burada ben şöyle bir yorumda bulunacağım. Öncelikle maça baktığımız zaman direkt karşımıza ne geliyor? Herkesle aynı görüşteyiz değil mi? Karşılıklı gol var. Net bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Hatta ilk yarıdan bile karşılıklı gol var gelebilir. Ben bu maçtan bayağı gollü geçmesini bekliyorum ama inşallah dediğim gibi bazen de böyle sıfır sıfıra da bağlanabiliyor. Hani bunu söylüyoruz. <laughs> Maç sıfır sıfır bitiyor. Ya ben burada dediğim gibi karşılıklı gol var. En ideal tercihim olacaktır. Sistem kuponlarınıza da bakın, sistem kuponlarınıza veya tekten Lazio'nun iki golünü alalım arkadaşlar. Deplasman bir buçuk gol üstü. Hatta gollü bir beraberlik bekliyorum. Dediğim gibi bol gollü bir maç bekliyorum bu karşılaşmadan. Deplasman bir buçuk üstü de sistem kuponlarınızda yer alabilir. Slavia Prag temsilcimiz Sivasspor. Ya baktığımızda arkadaşlar ben burada Hani temsilcimize bilmiyorum yani gol bulur mu bulamaz mı ama Slavia'dan en az iki gol bekliyorum. Bu karşılaşmada ev sahibinden en az iki gol bekliyorum. Hani yurt dışı oynayan arkadaşlarımız buna yönelebilir. Ben biraz daha ne yapacağız? Orana mecbur gideceğiz. Oran yok. iki buçuk gol üstünde zorlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah temsilcilerimizden de gollerle beraber üste gider. iki buçuk üstü net bir şekilde ideal tercihim olacaktır. Gent Molde mücadelesi ya fikstürde gözüme çarpan, zaten Gent'in de son dönemlerdeki oyunu ortada. Ya burada fikstürde Molde'nin de yine keza aynı şekilde arkadaşlar Avrupa Ligi'nde. Yani burada açıkçası yine herkesle aynı görüşteyiz arkadaşlar. Yani bu maç oynanılabilecek en ideal tercih karşılıklı gol vardır. Onun dışında da başka bulaşmam. En ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Evet, gelelim arkadaşlar Dinamo Kiev Fenerbahçe, yine temsilcimizin mücadelesi arkadaşlar. Fenerbahçe çok formda. Ben burada rahat galibiyet bekliyorum. Zaten grup birinciliği için oynayacak bu mücadeleyi, biliyorsunuz ki alttan da Rennes var. Yani burada herhangi bir beraberlikte Rennes grup birinciliğini elde eder. Bu da bizim hiç hoşumuza gitmez. Açıkçası ben dediğim gibi bütün takımlarımızı hiç olmazsa e, grup birinciliği şeklinde tamamlasınlar ki hani Başakşehir'i de katıyorum işin içine. E, torba işinde biraz da avantaj sağlayalım son on altıda. E, burada ben arkadaşlar hiç deplasman bir buçuğuna da girmeyeceğim. Maç gider biter bir sıfır. Ben Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Böyle bir form bulmuş takımlar her zaman iyi oynayan takımlar arkadaşlar. İyi oynamasalar bile, düzeltiyorum, form bulmuş takımlar iyi oynamasalar bile e, emin olun o sadece bulmuş oldukları form grafiğiyle beraber, oyunculardaki motive, moralle beraber kötü oynasalar bile kazanıyorlar. O yüzden ben bu alışkanlığı arkadaşlar yine bu maç için, bu maç üzerinde de deneyeceğim. Maç sonu iki Fenerbahçe galibiyetini öneriyorum. Arsenal Zürih. Ya Zürih avaraj takımı. Burada çok konuşmaya da fazla gerek yok. Ee, burada ne yapacağız? Oran arayacağız. Arsenal'ın iki golü kafadan var. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yurt dışı ikamet edenler bu bana yetiyor, ben oraya işte kuponuma ekleyeceğim diyenler eklesin. Ben burada üçüncü golüne de gireceğim. üçüncü gol riskine gireceğim. Ev sahibi iki buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Ve arkadaşlar sekiz maç tahminimiz bu yönde. Güzel bir fikstür var. İnşallah güzel kazançlı, hem videolarımızda iyi performans sergileriz hem katıl gruplarımızda güzel performanslarla devam ederiz ama bazı kanallarda arkadaşlar yani bizi de o kadar çok yakından takip ettiğinizi belli etmeyin. Ya bizim basketboldaki yaptığımız o ulaştığımız nirvana'ya sizler ulaşmanız gerçekten e, biraz zaman alacağını düşünüyorum. Çünkü biz yaptığımız işleri görüyorum. Ya bakıyorum yani ağızlardan veya bize e, takip eden arkadaşlarımız da yazabiliyorlar. Gülüyorum gerçekten. E, böyle bunlar kazandığı zaman sürekli o biz bir numarayız. Biz bir, ama kaybettiği günlerde ne hikmetse sessiz solukları çıkmıyor. Veya biz hep diyoruz ya üç oran üzeri kazandırıyoruz. Bakıyoruz hemen yapmacık şekilde üç oranlardan seri yapıyoruz vesaire. Ama bitene kadar, bittikten sonra sesi soluğu çıkmıyor bunların. <laughs> Dediğim gibi yani bu kadar da yakından takip etmeyin beni arkadaşlar. Bu biz de emek veriyoruz bu işe. Siz de verin emek. İnşallah emeğinizin karşılığını da alırsınız. Ama öyle yok.
Bir yerlere bir laf atma muhabbetine girmeyelim. Hiç gerek yok. Benim işim olmaz zaten. Biz yaptığımız başarılarla yola devam edeceğiz. Herkese bol şans, sağlıklı günler dilerim.